Aha! Şuna bakacağım. Ve bak Wattpad Türkiye'de neden yasaklandı? Bunu merak ediyorum. Oğlum çok pahalı ya. Haydi.
Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz özellikle ülkemizdeki genç jenerasyonun büyük bir ilgi gösterdiği Wattpad sitesi ve Wattpad sitesine dün getirilen erişim engeli.
Hep beraber.
Öncelikle şunu belirteyim, Wattpad sitesi herkesin bildiği, herkesin takip ettiği ve sıklıkla kullandığı bir web sitesi değil. Bu yüzdendir ki bu videonun içerisinde sizlere hem Wattpad'i anlatacak hem de neden erişim engeli gelmiş olabileceğine dair fikirlerimi söyleyeceğim. Yine aynı şekilde erişim
Ben Wattpad bilmiyorum, tamam mı? Hiç bilmiyorum. Hiç katılmadım, okumadım, bilmiyorum.
engeli kaldırılır mı, kaldırılırsa ne zaman kaldırılır, bu gibi konuları da bu videonun içerisinde konuşacağız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
Ben hiç bilmiyorum.
Öncelikle aramızda Wattpad'in ne olduğunu bilmeyenler mutlaka vardır. Bilmeyenler için tıpkı bir kitaptan okur gibi Wattpad'in ne olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. 2006 yılında kurulan Wattpad, dünyanın dört bir yanından yazar ve okuyucuları bir araya getiriyor. Platform, kullanıcıların çeşitli türlerde hikayeler paylaşmasını sağlıyor ve bu hikayeler diğer kullanıcılar tarafından okunup yorumlanabiliyor.
Geliyorum.
Wattpad'in özellikle genç kullanıcılar arasında popüler hale geldiğini ve zaman içerisinde birçok yazarın profesyonel yazarlık kariyerine adım atmasına yardımcı olduğunu söylemek de mümkün. Hatta bugüne kadar pek çok Wattpad hikayesi basılı kitap olarak yayımlandı. Bu kitaplar dizi ve film uyarlamalarına dönüştürüldü. Ancak şu anda ülkemizde bu platforma giriş yapmak mümkün değil. Üstelik bunun gerekçesi de açıklanmış değil. BTK'nın sitesinde yer alan ifade ise şu: Wattpad.com 12 Temmuz 2024 tarihli 2024 6507 iş sayılı Ankara 10. Sulh Ceza Hakimliği kararı ile erişime engellenmiştir. Wattpad kullanıma ne zaman açılır veya açılır mı şu an için belirsiz. Evet, hiç bilmeyenler, daha önce hiç girmeyenler dahi şu anda Wattpad'in ne olduğunu aşağı yukarı biliyorlardır. Arkadaşlar, bu tanımlamanın ardından gözünüzde canlanan Wattpad'in çok pozitif bir yer olduğunun farkındayım. Lakin olayın derinliklerine indiğiniz zaman Wattpad'in aslında bu tanımda yazdığı kadar masum bir yer olmadığını da söylemek mümkün. Eğer beni sıklıkla takip ediyorsanız geçtiğimiz haftalarda bir uygulama hakkında çektiğim videoyu hatırlıyorsunuzdur. Aslında o videoda söylediğim şeylerin benzerlerini Wattpad hakkında da söyleyebiliriz. Uygulamanın yola çıkış amacı, uygulamanın içeriği gerçekten çok
Nasıl okunuyor lan? Wattpad değil mi? Wattpad mi? Nasıl okunuyor? <laughs>
güzel fakat yine aynı şekilde suistimal edilmeye de çok açık.
Aleykümselam.
Ve bir tahmin yapalım bakalım bizim ülkemizde ne oldu? Tabii ki uygulama fazlasıyla suistimal edildi. Bunu elbette bütün Wattpad kullanıcıları yapmadılar. Fakat Wattpad'deki kural açıklarından, daha doğrusu Wattpad'deki küçük jenerasyondan fayda sağlamak isteyen bazı kötü niyetli kullanıcılar Wattpad'de yasal sınırları inanılmaz derecede zorladılar. Yani Wattpad aslında bir günde kapatılmadı. Lütfen kimse safı oynamasın. Wattpad'in kapatılma ihtimali, Wattpad'in kapanılacağı uzun zamandır konuşulan bir muhabbetti. Wattpad'den ciddi ciddi rahatsız olan bir kitle vardı ve bu kitle şikayetlerini sıklıkla dile getiriyordu.
Teşekkür ederim.
Bakın, takip etmeyenler bu söylediklerimi belki hafife alıyorlardır ama ülkemizde Wattpad sebebiyle yaşanan kötü olaylar dahi mevcut. Şimdi diyeceksiniz ki bu Wattpad'in suçu mu? Ya da bu insanlar bu kötülükleri yapıyorlar diye Wattpad'i amacına uygun bir şekilde kullanan masum insanlar neden cezalandırılıyor? Arkadaşlar, son derece haklısınız ve buna söylenecek hiçbir şey yok.
Katılıyorum.
Özüne indiğiniz zaman ben zaten yasaklara karşı olan bir insanım.
Nordest teşekkürler.
Ben bu tarz site yasaklamalarla veya ben uygulama yasaklamalarla bir yerlere varılamayacağının farkındayım. Bu tip yasaklamalar hiçbir işe yaramaz demiyorum bu arada. Uygulamayı bilen ve zaten kullanan insanlar yasaklamalara rağmen kullanmaya devam ederler. Ama ve lakin uygulama kapalı kaldığı süre boyunca da Türkiye'de günden güne erimeye başlar. Buna daha önce birkaç uygulamada şahit olmuştuk. Ama tekrardan belirtiyorum, ben yasaklara karşı bir insanım. Peki bu hususta ne yapılabilir? Aslında bu hususta yapılacak olan şey belliydi. Öncelikle şunu söyleyeyim, Wattpad'in geliştiricileri Türkiye pazarını ne kadar önemsiyorlar bilmiyorum. Ama Türkiye pazarını önemsiyorlarsa uzunca bir süredir yapmaları gereken fakat bir türlü yapmadıkları o işi artık yapmalılar. Wattpad hakkında şikayetlerin ilk çıktığı dönem editör kadrosunu güçlendirse, kontrol mekanizmasını arttırsa ve içerideki bu kötü niyetli kullanıcılara göz açtırmasa başına hiç bunlar falan gelmeyecek ve tertemiz bir platform olarak yola devam edecekti. Şimdi diyeceksiniz ki kitap yazılan bir uygulamada neler dönüyor olabilir? Bakın neler dönüyor olabilir, çok kısa örneklerle sizlere söyleyeyim. İçeride çok
Gökaylar gelmişler. Öğrenci evi hoş geldiniz efendim. 93 kişiye gelmişler. Selamlar selamlar, hoş geldiniz. Çok enteresan bir şey seyrediyoruz. Wattpad değil mi? Wattpad. Niye kapanmış ona bakıyoruz. Ben hiç bilmiyorum uygulamayı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Devam ediyorum.
enteresan hikayeleri yazan insanlar mevcut. İçeride çok enteresan seks hikayeleri yazan insanlar mevcut. İçeride çok enteresan paranormal hikayeler yazan insanlar mevcut. Eğer diyorsanız ki bu insanlar yazsınlar ne var bunda?
Sağ ol canım benim.
İşte oradaki sıkıntı da şu arkadaşlar, o hikayeleri yazan insanların kaç yaşında olduğu bilinmiyor. Daha da kötüsü o hikayeleri okuyan, o hikayelere ilgi gösteren insanların da kaç yaşında olduğu bilinmiyor. İşte bu hususta da ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Eğer hadi ya gerçekten öyle şeyler mi var Wattpad'de diyorsanız internet üzerinde yapacağınız ufak bir araştırmayla benim dediklerimin çok daha fazlasına denk gelirsiniz. Lakin ben bu videoya hiçbir şekilde örnek görsel veya örnek
İşte öyle sevişmeli kitaplar da yazılıyormuş.
yazı koymayacağım. Çünkü ben de konu Wattpad'le alakalı olduğu için bu videoyu izleyen insanların büyük bir kısmının küçük yaşta olduğunun farkındayım. Arkadaşlar, amacına uygun bir şekilde kullanıldığında, doğru kullanıldığında, güzel kullanıldığında Wattpad zaten sorunsuz bir site. Ama işte her web sitesinde, her uygulamada olduğu gibi Wattpad'de de art niyetli çok fazla insan var. Bu elbette Wattpad'in suçu değil ve bundan tamamen asla kaçamaz. Fakat doğru bir editör ekibi kurduğu zaman, doğru bir denetleme sistemi kurduğu zaman, kural dışı olan şeylere inisiyatif seviyesini azalttığı zaman çok daha temiz, çok daha kullanışlı ve çok
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben Allah'ım cahilliğime verin. Çok özür diliyorum. Şimdi orada mesela kitap yazıyorlar. Mesela ben giriyorum kitap yazıyorum. Benim kitabımı okumak için para mı veriyor insanlar? Gökay para kaldırdılar diyor. Param yani paralı mı okunuyor? Ama nasıl para kaldırdılar dedi.
Beleş mi? Yukarıda para kaldırmışlar. Ben bir tane ha kitap tutulursa basıyorlar. Çok önemli hikayeleri. Tamam şimdi oldu.
çok daha kurallar dahilinde bir site olacaktır. Evet, videonun bu ana kadar olan kısmında Wattpad'in ne olduğunu ve Wattpad'in aşağı yukarı neden engellenmiş olabileceğini sizlere gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Şimdi biraz da bundan sonra ne olur, Wattpad açılır mı kısmını konuşalım ve videoyu sonlandıralım.
Nasıl orası değil ya?
Öncelikle ülkemizde kurallar dahilinde olup daha önce yasaklanmış olan web sitelerini bir şöyle hatırlayalım. Wikipedia siyasi sebeplerle engellenmişti ve açılması gerçekten çok uzunca bir süre aldı. PayPal maliye sebebiyle engellenmişti ve hala açılmadı. YouTube çok eskiden siyasi sebeplerle engellenmişti ve o da gerçekten uzunca bir süre açılmamıştı. Şimdi şöyle bir dönüp geçmişe baktığımızda Wattpad'in hikayesi bunların hiçbirine benzemiyor, bir tanesi hariç. Belki kulağınıza garip gelecek ama Ekşi Sözlük. Wattpad ile Ekşi Sözlük aslında mantık olarak aynılar. Geçtiğimiz senelerde Ekşi Sözlük de bazı sebeplerden engellenmiş ve gerçekten uzunca bir süre açılmamıştı.
Wattpad.
Tam olarak hangi sebeple engellenmişti veya hangi sebeple
<laughs> Ben de okudum o kitabı. Alfa Kurt. Instagram'da ben de okudum biraz.
geri açıldı bilmiyorum. Lakin şunu biliyorum. Wattpad'in hikayesi aslında Ekşi Sözlüğe benzer bir hikaye olacak. Wattpad'in geliştiricileri eğer Türkiye pazarını önemsiyorlarsa, ki bakın bunu ikinci defa söylüyorum çünkü önemli, yetkililerle muhtemelen en kısa süre içerisinde toplantı yapacaklardır. Bu toplantı esnasında muhtemelen Türkiye tarafı Wattpad'e içerideki ilgili denetimin sağlanmasının ve içeride yıllardan beri oluşan bu tehlikeli ortamın giderilmesini isteyecektir. Wattpad'in geliştiricileri şayet bu tarz konularda Türkiye'deki yetkilileri ikna etmeyi başarırsa Wattpad en kısa süre içerisinde bence tekrardan kullanıma açılır.
What?
Lakin geliştiriciler bu tarz konularda hiçbir şekilde taviz göstermezlerse ben Wattpad'in kısa süre içerisinde açılacağını zannetmiyorum.
Görüşürüz canım. Teşekkürler tekrardan.
Bunun örneğini gördük mü? Evet, bunun örneğini de gördük. Mesela bu tarz konularda Twitter eskiden, yani Elon Musk tarafından satın alınmadan önce devletlere karşı hiçbir şekilde ayrıcalık yapmıyor, taviz göstermiyor ve çok sert bir tavır sergiliyordu. Bu sebeple de başta Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere dünya üzerindeki pek çok devletle sorun yaşamıştı. Açık konuşmak gerekirse ben Wattpad'in eski adıyla Twitter kadar çok sert bir tutum sergileyeceğini zannetmiyorum. Tekrardan belirtiyorum, bana kalırsa geliştiricilerle Türkiye'deki yetkililer arasında kısa süre içerisinde bir toplantı organize edilecektir ve Wattpad'e gelen bu erişim engeli de kalkacaktır. Ama bu dediklerim karşısında da böyle aşırı derecede umutlanmayın. Neticesinde unutmamanız gereken bir şey var. Burası Türkiye, burada bir saatte bile çok şey değişebilir. Özetle bu videoya büyük bir merakla gelen Wattpad kullanıcısı küçük
Wattpad?
kardeşlerime sesleniyorum. Wattpad'i doğru bir amaçla kullandığınızı düşünüyor ve bu yüzden Wattpad'i ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Ama bu uygulamanın içerisinde sizin için zararlı olabilecek insanlar, zararlı olabilecek hikayeler var.
Bakacağım ya bekle.
Bu sorunların giderilmesi ve sizin bu çok sevdiğiniz Wattpad'in daha güzel bir yer olması için de bir süre Wattpad'den uzak kalmanız gerekiyor. O süreçte de Wattpad'deki hikayeleri okumak yerine internette ücretsiz bir şekilde yayınlanan kitapları veya ailenizin size aldığı kitapları okumaya devam edin. Siz de biliyorsunuz ki internet üzerinde Wattpad dışında ücretsiz bir şekilde
Bu şey mi? Wattpad böyle çilek gibi bir logosu mu var? Çileğe benziyor böyle.
Çocuk meme diyor. İlk defa mı görüyorum kanka? Memenin varlığı olan bir şey. Abla niye? Wattpad <laughs> Wattpad. V logosu var, çilek gibi gördüm. Allah Allah. Ha benim söylediğim şey galiba. Galati. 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 V var turuncu ama çileğe benziyordu. W çilek böyle üstünde şeyi var. Başta gösterdi mi? Ha o. Ha bu. Hmm. Wattpad. Açılsın bakacağım, merak ettim ha. V var turuncu arka plan. Açılsın. Ne yap? Girip ben de yazabiliyor muyum? Harbi mi lan? Oha lan ben de yazacağım ha. Böyle fake bilmediğiniz bir isimle. Gireceğim yazacağım. Açılsın yazacağım. Vallahi bak kurgu yazalım. Aman abla sen dur ne olur. Kurgu yazak ya işte. Giremiyorsun. Ya lan açılınca diyorum şimdi değil. Açılsın şey yaparız. Parayı vururuz. Hayır açılırsa. VPN'le girmeyin kanka. Yasakladılarsa bir şey ya. Abi bilmiyorum ya ben de yasaklara çok karşıyım yani. Her boku yasak yasak yasak. Neyse. Konuşmayalım. Abla ben orada yazarım ve bölüm yazmayı durdurdum diye adam bile küfür yedi evde. Nasıl? Yaz yani yaz istiyorlar. Evet çakma. Sabahtan beri onu yapıyorum. Senin yüzünden sigara aldım bugün. 11-12 yaşlarında saçma şeyler yazıyordum ve 11-12 yaşlarında saçma sapan şeyler yazıyordum ve gerçekten okunuyordu. Çok pis kitaplar yazıyorlar. Ne oldu? Ben nasıl kaçırdım onu ya? Ben nasıl bilmiyorum. Gençlere göre yazarsan parayı harbi bulursun. Oğlum düşünsenize. Wattpad açılıyormuş. Ben size söylemeden orada işte hikaye yazıyormuşum. Basılıyormuş falan olsun satayım. Bırakıyormuşum yayıncılığı. Hayır hayır. İsim no name, anladın mı? No name tamamen. Abla lütfen içinde casusluk olsun. Ya oğlum bak ben biliyorum. Ben ne yazacağımı biliyorum. Ben kafamda şu an kurdum. Bak harbiden kafamda kurdum. Hikayeyi kafamda yazdım. Konusu ne? Düşen melekler. <laughs> Eskiden okuduğum kitapların hepsinin içinden alacağım bir şeyler, tamam mı? <laughs> Abla uygulamayı açamazsın açılınca. Erotik kitaplar cinsel ilişkinin en ince kadar oğlum çok o zaman kötü oğlum ya, küçük yaşta şeyleri varsa kötü. Böyle ha bak yılın kitabı seçiliyorum çok okunduğumda, sonra firmalar beni buluyor, kitabımı basıyoruz. Bak eski 100 yıl önce okuduğum kitaplar kimse hatırlamaz onları, tamam mı? Üf. Tamam mı? Bilmem kaç yıl önce okuduğum bir o kitaptan alacağım, bir o kitaptan alacağım. Onları böyle harmanlayacağım. Siz hiç kitap okuyup da kitabın ana kahramanına aşık oldunuz mu? Ben oldum. Abla senin hakkında da yazıyorlar. Benim hakkımda ne yazıyorlar be?
Ephesus. Dizi film çekiliyor. <laughs> Kitap okununca ücret veriyorlar. Artı 18 mi? Yok. Pembe başlıklı kız. Nasıl? Favori kitabın ne? Favori kitabım ne? Getireceğim bekle. Getireceğim. Adını unuttum kitabın. Bara bara bam bam baram baram bara bam. Sesim geliyor mu? Ben geldim çünkü. Bak. Bütün kitaplarını okudum bu kadının. Yemin ediyorum salya sümük salya sümük ağlaya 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 en güzeli bu. En güzeli bu. Yani yemin ediyorum bayılıyorum bu şeye. Aha, pembe kulaklıklı yayıncı. Bunu okuyun. Ya bu şey, erkekler sevmez bu tarz kitapları da bu tam böyle çok eskiden okudum ben bunu. Genç kız kitabı bu. Aşk kitabı. İzledim izledim. Erik Sorun yaptın diyorsunuz değil mi? İzledim. Kelebek Adası'nı okuyun, güzel. Böğürtlen Kışı, onu da okudum. Hepsini okudum. Bunun özellikle böyle şu ciltini seviyorum. Birkaç kitabında bu cilt çıkartmadı. Bu sert kapak var ya. Agapi. İlk Agapi okuyarak başladım. Ondan sonra... Aa, benim gözlerim görmüyor lan. Yeşil Deniz Kabuğu. Gittiğim her yol sana çıkıyor. Aa, hayvan çiftliği mi? Pembe kulaklı Nemesis. Tamam Semih. Tam yapma. Korku kitaplarından önereceğin kitaplar var mı? Dedektiflik kitapları da okuyorum. Ya, okuyordum ben bu arada, hiç kitap okumuyorum bu arada. Yani bayağı keşke okuyabilsem ya. Ama var. Dedektif kitapları da var, okudum. Ama bu tarz kitaplar okumaktan daha fazla keyif alıyorum. O zaman o yüzden Wattpad yalnız bak, Wattpad tam benlik. Abi demişim ya, sığıcım hiç önemli değil. Hayvan Mezarlığı. Güzeldir. En korktuğum korku filmlerinden bir tanesi. Ama ilki, ikincisi değil. Bende de kitap alışkanlığı bitti. Ya bu biraz şey ya, vaktimiz yok falan diyoruz da onunla alakalı bir şey değil. Yani tamamen üşengeçliğimizden kaynaklı bir şey bence. Okumak lazım.